Benim Blue'um hala duruyor garip bir şekilde. Shaco niye almadı hiçbir fikrim yok.
Niye amolu?
Aa.
Case vomit, ungrateful niggas I don't like.
Anla ki. Hem botta öldük hem tapta iki ve bir öldüler şimdi. bir yedi olmuş. Nuguri çocuğu diyor. Nuguri çocuğu değil de.
Orospu çocuğu.
La dönüp keserim seni şimdi. Bak şımarma Jinx. Lan sen kaşındın şimdi burada.
Benim hatam olduğumu düşünen arkadaşları permalar mısınız chatte?
Case vomit, ungrateful niggas I don't like.
Anla ki. Flash'ı duruyor daha. Anla ki. Ping atıyor Thresh bana. Utanmıyor mu kanka ping atmaya bana? Daha ping atma.
Ananı sikerim senin.
Your case vomit, ungrateful niggas I don't like.
Anla ki. Aa, Ignite attı ama W'm var. What? iki yüz yetmiş yedi shield. Benim de canım yüz olsa Ignite kaç vuruyor arkadaşlar?
iki yüz seksen nasıl ya? Ignite bana iki yüz seksen vurdu ve öldürdün mü? iki yüz yetmiş yedi shield veriyor. Ama kalkanın süresi var arkadaşlar, evet.
Oyunu gerçekten izliyor musunuz diye siz bir test edin. Eyvah. Jungle'dan bana döndürmem lazım. Benden uzak dur. Uzak dur benden. Neyse, base atacaktık zaten.